Konunun önemini biraz çerçevesini izin verirsen yine çizmek istiyorum. Daha biraz akademik yaklaşmak gerekiyor aslında. Evet, çok görünmeyen bir biçimde kayıp ve hasar konusu, yani iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinin yarattığı ve yaratacağı kayıp hasarlar konusu gündeme son anda girdi ve Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 27. Taraflar Konferansı iklim afetlerinden en çok etkilenen, iklimsel etkilenebilirlikleri yüksek olan ülkeler için kayıp ve hasar finansmanı sağlamaya yönelik aslında belki de son yıllarda çok az görülen ciddi, önemli bir anlaşmayla gecikmeli olarak sona ermişti. Bunu önemsemek gerekiyor. Neden? Çünkü iyi bilindiği gibi iklim değişikliği eşitsizliklere neden olur ve onları şiddetlendirir ve var olan, özellikle var olan çelişkileri, yoksulluğu, fakirliği, yüksek etkilenebilirlik düzeyini özellikle de iklim değişikliğine en az katkı vermiş, gelişmekte olan, az gelişmiş, yoksul ülkeler ve dünyanın tüm gelişmiş ya da gelişmekte olsun, dünyanın tüm ülkelerindeki yoksullar, düşük gelir grupları, emekçi sınıflar, kadınlar, işte kırsaldaki yoksullar, çiftçiler gibi, küçük çiftçiler gibi ki onların katkısı çok az ve iklim değişikliği onların bütün sorunlarını şiddetlendiriyor. Zengin ülkeler zenginliklerini fosil yakıtlardan elde etti. Bunu çok iyi biliyoruz ve bu son yıllarda çok ciddi bir düzeyde dile getiriliyor. Siz de az önce söylediğiniz. Örneğin enerji, ulaştırma ve sanayide bu yakıtların salımlarıyla bağlantılı refahtan yararlanmayan yoksul ülkeler bunun sonucunda ortaya çıkan iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden kaynaklanan karşılanması ya da ödenmesi olanaksız faturalarla yine baş başa bırakıldı ve gelişmekte olan ülkelerdeki iklim kurbanlarını tazmin etmek, bu kayıpları karşılamak için on yıllarca süren çağrılardan sonra 27. Taraflar Konferansı'nın sonucunda kayıp ve zararı ele alacak bir fon oluşturmak için bir anlaşma yapıldı. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği İcra Sekreteri ya da Yürütme Sekreteri Simon Stiell bu sonucu, bu anlaşmayla iklim değişikliğinin en kötü etkilerinden dolayı yaşamları ve geçim kaynakları zarar görmüş, mahvolmuş topluluklar üzerindeki etkileri nasıl ele alacağımızı tartışarak kayıp ve hasarın finansmanı konusunda on yıllardır süren bir görüşmede ileriye dönük bir yol belirledik şeklinde de bu gelişmeden duyduğu memnuniyeti açıklıyor. Gerçekten de 2010'ların başında o dönem katıldığım birkaç toplantıdan biliyorum, bir sürü de yazım var. 2010'ların başında tartışılan ve bu konuda pek çok aslında yasal düzenek kurulmuş olan, yani ana sözleşmenin altında bir konudan söz ediyoruz. Hükümetler gelişmekte olan ülkelere kayıp ve hasara yanıt vermede yardım olmak için yeni finansman düzeneklerinin yanı sıra özel bir fon oluşturmak için çığır açan bir karar aldı ve yine hükümetler ayrıca gelecek yıl yapılacak olan 28. Taraflar Konferansı'nda hem yeni finansman düzenlemelerinin hem de fonun nasıl işleyeceğine ilişkin önerilerde bulunmak üzere bir geçiş komitesi kurmayı da kabul etti. Artık bir komite adıyla geçiş komitesi bu işleri ele alacak ve bunun olumlu sonuçlanması konusunda hükümetler arası çalışmalarını sürdürecek ve Geçiş Komitesi'nin ilk toplantısının Mart 2023'ün sonundan önce yapılması da bekleniyor bu açıklamalar arasında. Taraflar ayrıca yine bu kapsamda iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı özellikle etkilenebilir gelişmekte olan ülkelere teknik yardım yönlendirmek için bildiğimiz ana düzenek olan Santiago Kayıp Hasar Ağı'nı etkinleştirecek kurumsal düzenlemeler üzerinde de anlaşmış durumda. Ancak bu atılım aynı zamanda çok büyük soru işaretleriyle de birlikte geliyor. Şarm El Şeyh'te fonda toplanacak olan paraya ilişkin hiçbir tutar konusunda söz verilmedi. Bu çok eleştirilen bir konu, dile getiriliyor ve fonun nasıl çalışacağına ilişkin kurallar ancak gelecek yıl Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapılacak olan 28. Taraflar Konferansı'nda belirlenmeye de bırakılmış oldu. Böylece daha şimdiden en az bir yıl daha her şey biraz ötelenmiş oldu. Bu durum bazı katılımcılarca, örneğin Ganalı bir politikacı ve İklimsel Etkilenebilirlik Fonu'nun başkanı Henry Kokofu tarafından daha fazla somut adım atılmazsa bunun yalnızca tırnak içinde boş bir banka hesabı yaratma riski olduğu konusunda da uyarıldı. Bu tabii iklim değişikliği savaşımı ile birlikte aynı zamanda ele alınmak zorunda. Yani bu kararların tümü aynı zamanda şunu hiç unutmamak gerekiyor. En başta uyarımı söyledim biliyorsunuz. Bunu hiç unutmamak gerekiyor. Bütün bunların hayata geçebilmesi için bir yandan da iklim değişikliği savaşımını, yani iklim değişikliğine neden olan insan kaynaklı sera gazı salımlarını Paris Antlaşması yürürlüğü uyarınca küresel ölçekte işte karbondioksit şimdi öncelikli biliyorsunuz. 2030'a kadar en az %45 düzeyinde azaltmak gerekiyor ki ancak 1,5-2 santigrat derecelik Paris Antlaşması küresel ısınma hedeflerine ulaşılabilsin ki bu konuda Henüz ciddi bir adım atılmadığını da konuşmamın başından beri söylemeye çalıştım. Yani 2025'te salımlarda küresel doruk ve ondan sonra işte öngörüldüğü, bilimin öngördüğü IPCC'nin, Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın, işte yine siz de izlediğiniz salım açığı raporlarının, işte 1,5 santigrat derece raporunun, Uluslararası Enerji Ajansı'nın ve pek çok merkezin ve bizim yıllardır yazıp çizdiğimiz, söylediğimiz gibi eğer bu yolda gitmezse bu konuştuğumuz konular bir müddet sonra kaosa da dönebilecek. Yani konu sadece bu kez hani bizde çok olduğu gibi bir sorunlar yumağı üzerinden, kriz üzerinden konuşulur hale gelecek. Bu kaygımı da dile getirmek isterim.